Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar, haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugün setten gelen bir kamera arkası video herkesin beğenisini topladı. Herkesin beklediği Alya ve Cihan sarılması sonunda yaşanacak ve tahminimizce bu sarılma 20. veya 21. bölümde olacaktır. Kamera arkası videodan da gördüğünüz üzere Alya kaza yapıyor. Birilerinden kaçarken kaza yapıyor ve yanında Deniz de var. Düşerek heyecanlı bir şekilde Deniz'i düşürüyor. Bu anda Cihan ve Kaya yetişiyor. İşte arkadaşlar, Cihan Deniz'i alarak Kaya'ya veriyor. Sonrasında ise Alya'ya sarılıyor. Bu görüntüler sosyal medyayı salladı arkadaşlar. Herkes Cihan ve Alya'nın ilk sarılmasının kamera arkasını çok beğendi ve bu kamera arkası bugün gündemde olan videolardan birisi. Şimdi herkes heyecanla bölümün gelmesini bekliyor. Bakalım Alya neden kaçıyordu ve neden kaza yaptı? Çiftin her bölüm yaklaşması artık aşklarını itiraf etmesine neden olacaktır. Alya ve Cihan sahnelerinin büyük beğeni toplaması ve bu sezonun en favori çifti olan Alya ve Cihan'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızı beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.